Herkese merhaba. Bu videoda Autodesk Revit ile dış mekan tasarımında kamera yerleşimini ve Visual Style yani görsel stil ayarlarını nasıl optimize edeceğimizi ve uygulayacağımızı öğreneceğiz. Biliyorsunuz ki mimaride render almak ve kamera açıları çok önemli ki projelerimizi istediğimiz gibi anlatabilelim. Gördüğünüz gibi ilk olarak bodrum kat planına tıklamamız gerekecek. Çünkü e, kamera yerleşimini planlar üzerinden gerçekleştiriyoruz Revit'te. Bodrum kat planına tıkladığımda üstte görmüş olduğunuz menü bardan ev işaretinin üzerine geldiğinde, yani default ayarlarına geldiğinde kameraya tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Eğer isterseniz View tabından üç D View'a tıklayıp aynı şekilde kameraya tıklayarak da bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Ben menü bardan açmayı tercih ediyorum. Menü bardan açtığımda ise benim projemi nasıl daha iyi gösterebileceğimi ve hangi açıdan daha iyi olabileceğini düşündüğümdeki ayarımı gerçekleştiriyorum ve gördüğünüz gibi açılan çerçevede genişletmeler yaparak bütün binayı bu çerçevenin içine alabilecek şekilde yerleştiriyorum. Ardından ayarladığım açıdan, açının üzerinde birkaç değişiklik yapmak için oynamalar yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz bu şekilde. Tamamen sizin neyi nasıl göstermek istediğinize bağlı. Ardından alt kısma gelerek Visual Style, yani burada e, malzemeyi nasıl göstermek istediğinize bağlı olarak seçimler yapabilirsiniz. Wireframe ya da Hidden Line. Bunu tercih etmek istemezseniz Shaded ya da Constant Colors, Textures. En son seçeneğimiz de realistik olan. Ben realistik olanı kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü oluşturduğum binanın hem yüzeylerine atadığım gerçek malzemeleri bana gösteriyor hem de gerçekçi bir render ortaya çıkartıyor. Bugün dış mekanı kamera yerleşimi ve visual style yani görsel stil ayarlamaları ile projemizi nasıl geliştirebileceğimizi ve sunabileceğimizi inceledik. Bu teknikleri uygulayarak projelerinize yeni bir boyut kazandırabilirsiniz. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.